Merhabalar sevgili Kova burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Kova olan arkadaşım, hoş geldiniz. Kanalıma, videoma 6 Ekim haftası için bu videoyu çekiyorum. Size özel yorumlayacağım sevgili Kova burcu. Tüm kovaları bu videoya bekliyorum efendim. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı videolarımı, kalp atmayı, yorum yazmayı unutmayın değerli dostlar. Evet sevgili Kova, niyetinin en kısa süre içerisinde gerçekleşmesi temennisiyle fincanı çeviriyorum. Evet sevgili Kova için kapattım. Şu anki enerjilerle yorumlayacağım. Şu an beni izleyen sevgili Kova burcu için sana özel. Evet. Her hafta beni konuk ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sevgilerimi gönderiyorum herkese. Akrabalarla ilgili bir mesele mi var aranızda? Daha kısa bir süre önce bir olay mı yaşadınız sevgili Kova burcu? Merak etmeyin, tatlıya bağlanacak. Hakkınız olanı almanın zamanı gelmiş. Özellikle maddi bir getirisi var aslında bu görüşmelerin sonrasında. Güzel gelişmeler var. Bakın saat var. Bu iyi bir etkidir. Hemen yakınınızda bir saat var. Hem de sizi çok olumlu etkileyecek. Bu meselenin çözülmesi hayat yolunuzda. Çok değişmişsin sevgili Kova burcu. Olduğun kişiyle aslında barışmışsın. Özellikle çocuklarla ilgili bir meselede neyin doğru, neyin yanlış olduğunu fark ettiğiniz bir hafta olabilir. Aranızda tatsızlık varsa, çocuklarınız ya da torunlarınızla ilgili bir tatsızlık yaşıyorsan sevgili Kova burcu, tüm gerçekler ortaya çıkıyor. Haber var evladınızdan size. Hatta evladınızın da resmi bir yerle de beklentisi içerisinde bir haber mi bekliyor? Bayrak da var yanında. Resmi bir kurumdan bu haber onu mutlu edebilir. Sevgili Kova. Düşündüklerin, zihninden geçenler yaşça büyük bir kişi tarafından gerçekleştirilebilir. Sadece talep etmeniz yeterli gibi. Sevgili Kova burcu, siz talep ederseniz, bu isteğinizi dile getirirseniz bu kişi gerçekleştirebilir. Aileden biri, arkadaş çevrenizden biri olabilir.
Patronunuz olabilir. Yani şu anki zihninizdeki, aklınızdaki olmaz dediğiniz, sonuç alamam dediğiniz, imkansız gibi gördüğünüz, hatta kendi kendinizin engeli olduğunuz zaman zaman olan konu neyse o konuyu çözecek kişi sizden yaşça büyük bir kişi. K harfi var isminde ya da soy isminde bu kişinin. Bir de belge alacaksın sevgili Kova burcu. Alamadığın o belgeyi ya da sertifikayı artık almaya hak kazanıyorsun. Böyle gruplar içerisinde gibisin ve gruplar içerisinde bir güç oyunları sergileyen kişiler var. Sen de böyle bir rekabet ortamının içerisinde tam böyle ortasında kalmış gibisin ama dediğim gibi zihninizi arındırırsanız bu rekabetten üstünlük sağlayarak çıkabilirsiniz. Alacağınız bir para var gibi bu parayı alamamışsınız. Merak etmeyin, bu hafta yarısını mı alacaksınız, yarısını mı size verecekler. Onun mutluluğunu yaşayacaksınız. Bir kısmını alıyor gibisiniz. Hiç ummadığınız bir eğitim fırsatı sunulacak size. Çok güzel bir teklif, çok güzel bir okul çıkmış. Burada eğitim alma şansını kazanacaksınız sevgili Kova burcu. Sağlığınızla ilgili de toparlanıyorsunuz artık. Geleceğin yol haritası eline veriliyor ve bu yol haritasını sıkı sıkı tutun lütfen sevgili Kova burcu. Çok önemli yerlere getirebilir sizi bu harita. Ve kazandığınız paraları bu hafta lütfen dikkatli harcayın. Küçük bir adım atıyorsunuz. Atsam mı atmasam mı arası gibisin ama bu büyük sonuçlar doğuracak gibi. Özellikle çalışansanız iş yerinizle ilgili düşüncelerinizi ya da kayıplarınızı, fikirlerinizi ya da beklentilerinizi konuşursanız siz kazanacaksınız. Beklentileriniz gerçekleşebilir. Belki de şu an bir davanız var. İş mahkemesinde bu davayı açarsanız da kazanma şansınız var gibi. Yani kariyer hayatınızda özellikle iletişimde bir baskı uygulanıyor gibi size sevgili Kova burcu. Bunun farkındasınız ve hakkınızı aramak isteyeceksiniz.
Sanatla ilgileniyor musunuz sevgili Kova burcu? Bu sanatsal bir çalışmanın da aslında sonuna geldiğiniz ve bunu duyurmanın, herkesin önüne çıkarmanın zamanının geldiğini düşündüğünüz bir hafta gibi güzel bir ödül var. Sabırla üretilen bu çalışmanın ödülü büyük. İlişkinizde özellikle yaşadığınız bir problem var mı sevgili Kova burcu? Bir güç savaşları veriyor gibisiniz. Buna dikkat lütfen. Bir böyle bir meydan savaşı gibi. Herkes eteğindeki taşları bu hafta dökebilir. Kendinizi çok adamışsınız bir kişiye. Bunun farkına varabilirsiniz. Özellikle arkanızda böyle gizli bir düşmanınız var gibi sevgili Kova burcu. Aman dikkat bu kişiye. Beklemediğiniz bir kişi. Bir arkadaşınız mı, komşunuz mu da böyle hiç ummadığınız bir kişi, bu kişi çok sık da görüştüğünüz bir insan değil. Size bir konuda yardım eli uzatıyor sevgili Kova burcu. Neden amacıma ulaşamadım, neden niyetim gerçekleşmiyor gibi sorular soruyorsanız, öğrenciyseniz, çalışıyorsanız, çalışmıyorsanız, yaşınız kaç olursa olsun, kaygılandığınız konuyla ilgili güzel bir haber alacaksınız inşallah. Hem de beklemediğiniz bir kişiden alıyorsunuz. Yalnızsanız arkadaş ortamınıza lütfen dikkat. Güzel bir aşk her an başlayabilir. Bir yoğunluk içerisinde gibisin. Bütün sorumluluklar, bütün işler omuzlarınızda gibi. Bu sizi kısıtlamış gibi. Ama bu da bitiyor sevgili Kova burcu. Kaybedilen neyse hayatınızda artık kazanmanın zamanı gelmiş de geçiyor gibi. Bakın ördek var. Yüksek mevkilere erişeceğinize, vazifenizde başarı kazanacağınıza işaret.
Teşekkür ediyorum. Sevgili Kova burcu, dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim sağ olun, var olun. Evet, şu anki enerjilerle de sizlere özel bir açılım gerçekleştirelim. Kova burcu için gelsin. Şu an beni izleyen değerli arkadaşım için gelsin. Evet. Gizli saklı davranan kişiler var çevrende. Onlara karşı lütfen dikkatli ol. Bu uyarı yapıyor kartlar. Ama manevi anlamda destek de hep yanında. Merak etme. Size rehberlik edecek, doğru yolu gösterecek bir kişiyle karşılaşma ihtimaliniz var. Ruhsal bir rehber de olabilir bu kişi. Çok bilge bir kişi. Bu bilge kişi sayesinde de aslında önünüzü görebileceksiniz. Aile içerisinde de duygusal bir mutluluk, bir kutlama yaşanabilir. Evet. Teşekkür ediyorum efendim. Beni dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için sağ olun, var olun. Enerjinize sahip çıkın, kanalımda kalın, benimle kalın. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın efendim.